Hayırlı işler abi.
Sağ ol köylüm, hoş geldin ya.
Marulları bitirmişsin.
Ya daha var köylüm ya, biter inşallah.
Biter biter maşallah.
Sen çekersen biter.
Pazar kalabalık. Bereketli olsun. <laughs> Aynen.
Sağ ol köylüm, Allah razı olsun.
Görüşürüz. Hayırlı işler dayı. Maşallah kay- kaybolmuşsun içinde. <laughs> Vay. Senin mi tezgah yoksa?
Arkadaşım ya.
Aa, arkadaşın mı? Tamam.
Baba parasını haftaya ver. Ölürsen helal olsun ama bile bile vermedim ümüğüne çökerim vallahi.
<laughs> Hayırlı işler. Abi merhaba. Hayırlı cumalar.
on lira yapıyor, on lira.
Maşallah. Pazarlar.
Evet domates on beş. Salata bundan oluyor abi. Evet abi on beş abi. Domates geldi on beş. on beşe domates, on beşe domates.
Hayırlı işler abi. Çok yorulmuş gibisin abi. <laughs> Görüşürüz. Sağ olun. Hayırlı işler abi. Sabahtan geldim de bu tarafa geçemediydim. Şöyle tekrar bir daha geldim abi. <laughs> Aynen abi. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Hoş bulduk. Bereket. Aynen çekmeye devam. <laughs> Merhaba teyze. Hayırlı cumalar. Ha maşallah yüklenmiş çuvalı. Hocam hayırlı cumalar. Oh.
Geldi abi.
Hayırlı işler abi.
Şöyle buyurun. Abla mantar vereyim mi?
Hayırlı işler. Bereketli olsun.
Sağ ol abi, sağ olasın. Yakup abi.
<laughs> Hayırlı görüşürüz.
Kaç kilo? dört kilo elli. dört kilo elli dayı.
Hop. <laughs>
Yayla bal abi.
Aynen öyle. Aktar. Durma aktar. <laughs> Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Maşallah.